Londra'dan günaydınlar. Backpackers London Hostel'deyiz şu anda. Dün akşam giriş yapmıştık. Biz T bir numaralı odada kalıyoruz. Bu odada iki kişilik ranza var. T ikide de iki kişilik ranza var. Bu odaların konsepti iki kişilik odada kendinize özel kalıyorsunuz. Ortak banyo ve tuvalet kullanıyorsunuz. Şimdi gelin size koridoru göstereyim. Böyle burası çok güzel dizayn edilmiş. Burada Londra'nın meşhur metro durağı var, metro istasyonu var. Çok dev bir istasyon. Böyle güzel bir ayna yapmışlar. Tuvaletler bu şekilde. Erkek tuvaleti burada, kadınların tuvaleti burada. Bunlar ortak alan. Böyle çok güzel dizayn edilmiş. Renkler, duvarlar, ışıl ışıl, şıkır şıkır bir hostel. Bu odalarda da mesela burada kadınların kaldığı D dört, dört kişilik, tek kişilik bir oda var, single. Yine böyle çok güzel dizayn edilmiş tabelalar var. Farklı farklı oda seçenekleri var. Bütçenize göre, arkadaş durumunuza göre bu odalardan kiralaya, kiralama yapabilirsiniz. London Backpackers Hostel tamamen gençlerin konakladığı bir hostel. Londra'da biliyorsunuz hayat çok pahalı. Ee, bu pahalılığı da en az düzeye indirebilmek için konaklamadan Londra'da feragat etmeniz gerekiyor. Bunun için de Londra'da uygun fiyatlı konaklama yapacağınız yer London Backpackers Hostel. Burası böyle bir koridor. Döşemeler çok güzel olmuş. Burada kahvaltıyı da çok ucuz halledebiliyorsunuz. Duvarda böyle bilgiler var. Mesela kahvaltı sekizde başlıyormuş, dokuz buçukta bitiyormuş. Sadece üç pound. Yani bir yüz kırk yüz elli T L'ye güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz aşağıda.
Bu hostelin temizliğini zaten görüyorsunuz. Ona diyecek söz yok. Tertemiz gerçekten. Onun dışında, temizliğinin dışında hostelde e, en önemli özelliği hostelin tren istasyonuna sadece ve sadece bir dakikalık yürüme mesafesinde olması. Şimdi size hostelin en önemli özelliği olan metroya bir dakika yürüme mesafesinde olan yerini göstereceğim. Şimdi hostelin yeri Hendon Central durağında. Hendon Central durağını unutmayın. Burası şimdi hostelden buraya bir dakikalık yürüme mesafesinde ulaşabiliyorsunuz. Hendon Central burası. Buradan metro ile geliyorsunuz ve bu bölgede Covent Garden, Leicester Square, Piccadilly Circus. Bu bölgede Londra'nın merkezi. Bütün her yere buralardan gidiyorsunuz. Zone bir dedikleri bölge. Yani bir otuz dakikalık, yirmi beş otuz dakikalık mesafede merkeze ulaşabiliyorsunuz. Yani Londra'daki pahalı otellerdense burada konaklama yapıp dışarıda daha çok deneyime, yemeğe para harcamanızı tavsiye ederim. <laughs> Yazılar da böyle çok eğlenceli. Gelin size şimdi bir aşağı göstereyim. Bir de biz şimdi dün akşam geldik, biraz da uyanamadım. İşte burada kalan <laughs> insanların fotoğrafları var. Gördüğünüz gibi hep genç. Bayağı böyle <laughs> değişik, eğlenceli fotoğraflar var. Tam bir hangover hosteli de diyebiliriz burası için. Piccadilly Circus. Gördüğünüz gibi alt katta da şimdi dolaplar var, onları göstereceğim. Burada da yine bir sürü fotoğraf var, eğlenceli. Evet. Bu da kurallarını yazmışlar. Bunlara dikkat edin. Mutfağa bakalım.
Uh, sorry, it's closed.
Okey. Burası da mutfak. Bayraklar var, ülkelerin bayrakları. Birazdan burada kahvaltı başlayacak. Kahvaltıyı çekeriz. Arkadaş şimdi kahvaltı kapalı dedi. Buraya geçelim. Şimdi burada da ütü yapabileceğiniz bir alan var. Gördüğünüz gibi. Bu ütüyü de kolay kolay Londra'da bulamazsınız. Burada gelip işinizi gücünüzü halledebilirsiniz. Böyle burası çok güzel dizayn edilmiş. Yeşillikler içinde.
Şurada bir Instagram'a fotoğraf gitmez mi ya? Evet, Hangovers. Baker Street, Wimbledon. Abi hostel çok güzel ya. Burada eşyalarınızı kilitleyebiliyorsunuz burada. Bunları kiralıyorsunuz, size veriyorlar. Hani diyelim paylaşımlı bir odada kalıyorsunuz. Buraya eşyalarınızı kilitleyip gönül rahatlığıyla dışarıda gezebilirsiniz. Eşyalarınıza burada hiçbir şey olmaz. Ee, günaydınlar. Size şimdi Londra'ya ilk geldiğimizde akşam odayı göstermiştim. Gündüz de etrafı gezdirmiştim. Şimdi gündüz vakti de odayı göstermek istiyorum. Şifremize giriyoruz. Odalar çok güvenli bir şekilde sizin için korunuyor. Size girişte bir şifre veriliyor. Burada vestiyeriniz var. Boydan güzel bir aynanız var. Öncelikle döşemesi çok güzel. Böyle her yerde Londra'nın çok meşhur manzaraları var, fotoğrafları var. Baktıkça mutlu ediyor. Her yerde Big Ben görmek, telefon kulübesi görmek. Burada fanı var. Çok güzel çalışıyor. Gördüğünüz gibi döşemesi çok güzel. Işıklandırması çok şık. Hem bu yuvarlakları tek yakabiliyorsunuz, hem bu zikzakları tek yakabiliyorsunuz. Burada ranzası var. Çift kişilik. Gördüğünüz gibi burası hostel olmasına rağmen, paylaşımlı odalar olmasına rağmen bu şekilde iki kişilik kendinizi izole edebileceğiniz odalar da var. Ee, burası böyle iki oda, iki kişilik kullanabiliyorsunuz. Bakın hemen tren geçiyor. Tren durağının dibinde. Konumu müthiş, zaten metro durağına yakınlığından bahsetmiştim. Bir dakika yürüme mesafesinde. Burada iki kişi konaklama yapabiliyorsunuz. Banyo, tuvaleti ortak kullanıyorsunuz diğer arkadaşlarla. Oralarda tertemiz zaten. Burada bir televizyonu var. Yine döşemeler çok güzel. Burada bir valiz yeri var. Valizinizi koyabilirsiniz. Burada camı var. Dışarıya bakıyor. Böyle bir Londra manzarası var. Otobüs gelmiş. Hoş gelmiş. İki katlı otobüsler de ekstra zaten mutlu ediyor. Petek müthiş. Londra biraz soğuk. Hani duymuşsunuzdur. üç saniye falan tutabiliyorsunuz elinizde. Çok sıcak. Burada böyle güzel de bir oturma durumu var. İşte benim şarj aletim. Böyle o da çok keyifli, çok tatlı. Dediğim gibi metro ve trene çok yakın olduğu için rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Londra'nın pahalılığını bu şekilde e, en aza indirebilirsiniz. Yine kahvaltı var. üç pound'a kahvaltı yapıyorsunuz. Yani müthiş bir hizmet. üç pound'a dışarıda hiçbir şey yok. Su alıyorsunuz iki iki buçuk pound. Oteli tavsiye ediyorum. Londra seyahatinizde gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz. Gördüğünüz gibi az önce tren çekmiştim. iki dakika sonra yine geldi. Metro, tren çok yakın dediğim gibi.
Londra'dan tekrar günaydın. London Backpackers Otel'den şu anda check-out'umuzu yaptık. Ee, valizlerimizi bıraktık. Şöyle bir güzelliği de var hostelin. Gezmek istiyorsanız ve valizinizi yük yapmak istemiyorsanız hostele valizinizi bırakabilirsiniz. Bunun için herhangi bir ücret almıyorlar sizden. Şimdi metroya geçiyoruz. Bir Türk kahvaltısı yapacağız. Çok meşhurmuş burada. Bursa restorana gidiyoruz. Güzel bir serpme kahvaltı yapacağız. Dün zaten İngiliz kahvaltısını yemiştik. Şimdi Bursa restoranda güzel bir Türk kahvaltısı yapacağız. Metroya geldik işte, gördüğünüz gibi ben konuşana kadar gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Bir dakikada metroya ulaşıyorsunuz. Evet, size bu katı da gösterdim. Şimdi giriş katı göstereceğim size. Resepsiyonunda olduğu. Yine böyle çok tatlı Londra manzaraları var. Buranın efsanesi zaten Londra'nın telefon kulübeleri meşhur. Bugün bol bol fotoğraf çekeceğiz meydanda. Gördüğünüz gibi yine <laughs> gençlerin buradaki güzel anıları. Yani böyle sıkıcı bir otelde konaklayacağınıza gelin burada hostelde gençlerle kaynaşın. Her ülkeden insanla oturun, muhabbet edin, konuşun. Buradan dışarı çıkıyorsunuz. Ben şimdi dışarı çıkmayacağım. Bir tane kart sistemi var, onu da gösteririm size. Buradan kartınızı okutuyorsunuz. Birazdan onun da çekimini yaparız kartı. Ben şimdi almadım. Burası şimdi resepsiyon. Hostele ilk girdiğinizde sizi bu alan karşılıyor. Yine burada da güzel bir metro ağı var. Zaten burayı öğrendiniz. You are here diyor. Hendon Central. Buradan istediğiniz her yere bağlantılarla Londra'nın dört bir tarafına ulaşabiliyorsunuz. Yani zaten metroya yakın olması çok önemli. Metroya yakın olduğu anda hayat sizin için çok kolaylaşıyor. Burası resepsiyon. New York, Paris. Hello. <laughs> Çok tatlı da bir resepsiyonist arkadaşımız var burada. Hollanda'dan gelmiş.
Burada bazı fiyatlar var. Bilgiler var. Mesela resepsiyon saatleri sabah sekizde başlıyor. Gece bire kadar buradalar. O da güzel. Yani gece on bir on iki akşam geldiğinizde burada bir karşılık resepsiyon bulabiliyorsunuz. Otelden çıkış tarihiniz, check-out'unuz saat on. onda çıkıyorsunuz. Burada mesela sim kart alabiliyorsunuz. Fotoğraf çekebiliyorsunuz. Biz mesela dün su aldık. bir pound. Ee, onun dışında burada ücretsiz harita alabiliyorsunuz. Free map var. Ben mesela buraya gelmeden Dost, Ankara'dan Dost Kitap Evi'nden üç yüz liraya almıştım. Bilseydim buradan direkt harita alırdım. Burada mesela sim kart da satın alabiliyorsunuz. yirmi gigabayt, beş gigabayt, beş pound, on pound, yirmi beş poundluk paketler var. Direkt buraya geldiğinizde sim kart işleminizi de halledebilirsiniz. Dediğim gibi kahvaltı zaten üç pound. Wi-Fi var. Wi-Fi de müthiş çekiyor. Şifresi var burada. Burada bazı kurallar var yine. Dikkatinizi çekerse. Fotoğraf çok seviyorlar muhtemelen. Her yerde böyle yine mesela Halloween party yapmışlar. Merry Christmas'lar. Zaten gençlerin kaldığı bir hostel olduğu için çok dinamik bir hostel. Mesela burada partiler oluyor. Burada How to get around in London, nasıl gidilir, ne yapılır? İşte Big Ben'e nasıl gidilir? Saint Paul Katedrali'ne nasıl gidilir? Bütün gezilecek yerler var. Fun Drinking Games, burada yine oynayacağınız oyunları anlatmışlar. Burada aşağı aşağıya da göstereceğim birazdan. Yine burada bilgiler var. <clears throat> Onun dışında burada da yine events'lar var. Haftanın her günü buradan başlıyor. İşte film gecesi var. Dün mesela ücretsiz yemek vardı. Free Family Dinner vardı dün. Biz buna katılamadık. Davetteydik akşam yemeğinde. Fakat mesela cuma günleri yemeğinizi burada bedavaya getirebilirsiniz. Her güne güzel bir konsept yapmışlar. Oyun günü var. Blues yapmışlar. Korku filmi var. İçmeli oyunlar var. Mesela Karaoke Night varmış bugün. Ee, gelebilirsek katılmak istiyoruz. Böyle güzel bir ağaç var. Buraya eşyalarınızı koyuyorsunuz. Luggage room. Ee, istediğiniz şekilde buraya eşyalarınızı bırakıp bütün şehri dolaşıp sonrasında gelip eşyalarınızı satın alabilirsiniz. Bak diyor ki lüzumsuzsa söndür diyor ya da diyor ki karanlığa küfredeceğine bir mum yak. Böyle inanılmaz bir Londra haritası var. Aşağıya da bakalım. Evet, resepsiyondan şimdi aşağıya indim. Burada da böyle güzel bir sosyalleşme alanı var. Bilardo oynayabiliyorsunuz. Ücretsiz ve sınırsız bir şekilde. Yani şunun saati bile nereden baksan dört beş pound vardır. Burada da bir lavabo var. Family dinner vardı. Kahvaltıyı koymuşlar yine.
Ha, diyor ki bizi tagleyin diyor. Polaroid diyor, bedava diyor. Size verebiliriz diyor. Televizyon var burada, çok güzel böyle masa oyunları var. Monopoly var. Onun dışında Big Six var. Bir tane D V D var. Burada film izleyebilirsiniz. Satranç var, tavla var, dama var, Jenga var, Scrabble var. Yine bir satranç takımı var. Kağıtlar var. Yani böyle tamamen sosyalleşebileceğiniz şahane bir hostel burası. Dün akşam burası çok kalabalıktı. Görüntülerini koyarım zaten. Bilardo oynayanlar, burada muhabbet edenler. Bakın burada gitar var. Gitar çalıyorsanız, bağlama çalıyorsanız bunları da yine kullanabilirsiniz. Gerçekten e, London Backpackers Hostel'de her şey sizin için düşünülmüş. Eğer böyle bir tık genç ruhunuz varsa, gençseniz, farklı milletlerle kaynaşayım diyorsanız, hatta tek başınıza geziyorsanız mutlaka ve mutlaka tercih etmeniz gereken bir hostel. Akşam gelip yemekte kaynaşabilirsiniz, beraber gezebilirsiniz, farklı kültürleri tadabilirsiniz. Hatta hayatınızın aşkını bile burada bulabilirsiniz. Burada size yukarıda gösterdiğim üç poundluk kahvaltıyı hazırlıyorlar. Burada mısır gevrekleriniz var. Cookie'ler var. Çay, kahve, sıcak çikolata hepsi bulunuyor. Burada buzdolabında yiyecek ve içeceklerinizi tutabilirsiniz. Burada kalanların böyle kutuları var. Burada çamaşır makineniz bile var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Makine şimdi dolmuş. Yani uzun kalanlar için çok güzel bir seçenek. Burada da yine bir sosyalleşme alanı yapılmış. Burada bir dünya haritası var. Türkiye'mize selam olsun. Burada çalışma alanları var, prizler var. Bu arada prizlere dikkat edin. Üçlü prizler var. Sakarya Caddesi'nden yüz T L'ye onu alabiliyorsunuz. Burada da böyle staff'ın buzdolabıymış. Çok güzel bir manzara var. Londra manzarası tipik. Alttan hemen tren geçiyor. Ama burada Uno var. Akşam belki burada bir Uno oynarız. Yine kağıtlar var. Kitaplar bırakılmış.
Buradan da kitapları alıp okuyabilirsiniz. Yine burada da oyunlar var. Ülkelerin bayrakları var. United Kingdom, Brezilya, İtalya, Kolombiya, Avustralya. Events'ları buraya da yazmışlar. Biz şu anda Saturday on beşteyiz. Rugby final varmış. Camden Town'da bir şeyler varmış. Yani güzel. UEFA Şampiyonlar Ligi maçını bile yazmışlar. Oldukça güzel bir alan. Burada da yeme içme işlerinizi halledebiliyorsunuz. Mutfakta yemek pişirebiliyorsunuz. Ya da buradan yemek kahvaltı satın alabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim kahvaltı. Sadece üç pound'a karnınızı doyurabilirsiniz. Londra çok pahalı yalanlarına inanmayın. Gördüğünüz gibi üç pound'a kahvaltı, ucuz hostel konaklaması. Daha ne olur. Evet, London Backpackers'ın dıştan görüntüsü de böyle. Çok tatlı bir ev. Böyle direkt hemen otobüsler. İşlek bir cadde. Etrafında böyle hemen karşıda bir otobüs durağı var. Pizzacılar var. Burada mesela Pronto Pizza var. Biz böyle on, gece on bir on iki gibi gelmiştik. Açıktı. Etrafı oldukça güzel. Merhabalar. Londra'da ilk günümüz. London Backpackers'ta konaklıyoruz. Şahane bir geceydi bizim için. Şimdi Londra'nın kalbine Big Ben'e gidiyoruz. Orayı keşfedeceğiz. Çok heyecanlıyız. Oraları gezeceğiz. Sonra devam ederiz. Abi inanın. Ne? Kim ki? Dal Fiorentino'da mükemmel bir sandviç yedik. Evet, Chinatown'a geldik.